Merhaba, benim adım Doğa.
Merhaba, benim adım da tamevbabası. Biz bugün...
Bugün video ben başladım oldu.
Evet, Doğa başlamış gibi oldu videoya. Biz yine Lego Classic'ten evler yapıyoruz ve şimdi sırada bir tane kalemiz var.
Evet.
Size bu kaleyi gösterelim.
Evet.
Bu evet, sarı kaleyi yapacağız.
Sarı olan.
Doğa bunun surlarını çok güzel yapacak. Şimdi bakalım nasıl bir kale olacak. Hadi güzelim başla. Ben sana istediğin parçaları da veririm. Doğru başlamadın gibi geldi bana.
O au.
Bunlar en önde olması lazım. Surlar önde. Böyle yükselecek. Devam et. Şunları da koy.
Onu arkadaşlara göstereceğim.
Tamam arkadaşlar, göstermek istediğim bir şey varsa tamamla onu. Şunu düzeltelim.
Arkadaşlar bakın.
Doğa kalenin ilk katını bir oyun konsoluna benzetti. Çok benziyor. Bizde yok bundan. Sen nerede gördün onu?
Filmlerde.
Filmlerde. Bu kız nasıl filmler izliyor merak ettim.
Kapımızı tutuyorum.
Kale kapısını koyduk. Sonra ikinci katına çıkıyoruz.
Tadı tatan batan.
Kale kapısı da geldi. Bak katalogda resmi var.
Buraya mı?
Buraya bakarak buradan yardım alabilirsin. Aklından yapma.
Evet.
Çok iyi gidiyorsun.
Bakın böyle oldu.
Duvarları da yapmaya başla. Arka duvarlar onlar.
Oh.
Evet, süpersin.
Bakın böyle oldu.
Şimdi bir kat incelerden geçiyorsun.
Krema mı sürüyorum baba ben pasta gibi?
Krema mı? Ne alakası var kremayla? <laughs> Kale kapısının üstünü de bir inşa et bakalım. Bravo sana. Üstüne bir kat daha surlarına devam et bakalım.
Bakın böyle oldu şimdi de.
Evet, biraz aşağıdan göster. Harikasın. Devam et bakalım.
Şimdi bunlar nereye baba?
Bak buraya kızım.
Evet, oraya. Hayır, onu sen tatan.
Takarım tabii.
Benim okulda çok eğleniyor biliyor musunuz?
Doğa çok eğlenceli bir okula gidiyor.
Tamam. Çevir.
Oo, önden gidiyorsun.
Ay yanlış olmuş.
Yo, doğru kızım.
Ay baba.
Tamam, bildiğin gibi yap o zaman.
Onlar yazsın. Onlar yok.
Ondan evet, eksik parçamız var. Bir yere mi düştü acaba? Onsuz da olur bence.
Ben onu istemem ki.
Ama yok parçamız, ne yapabilirim şimdi? Biraz önce de öyle mi yapmıştın acaba? Böyle de çok güzel oldu bence.
Oh.
Sarılar arkaya takılıyor. Sarılar arkaya. Doğacım arkaya. Arkaya. Heh, evet. Onların üstüne kırmızılar. İşte bu kadar basit. O parçaya ihtiyacımız yok.
Bütün bitti bu da.
Tersini gösterdin. Aa yok, doğrusunu göstermişsin. Bakın ne kadar kolay bir kale. Harika oldu.
Daha bitmeyen.
Şimdi hemen bir de yel değirmeni yapıyoruz. Çünkü bu çok kısa sürdü. Yine çok kısa süren bir yel değirmenimiz var. Ben Doğa'ya hemen onu nasıl yapıldığını bulayım. Doğa biliyor da ben bilmiyorum. Yel değirmeni neredesin? Ya başladın mı? Ben katalogdan sana yardım etmek istiyorum. Sen bitirdin bile. Doğa gerçekten bitiriyorsun. Ne yapıyorsun? Bakmadan yapıyorsun.
<laughs>
Tebrik ederim seni. Aa, bitirdin bile. Ben geç kaldım ama Doğa'nın yapacağı yel değirmenini size göstereyim. Doğa da şimdi bitmişini gösterecek zaten hemen. Yel değirmeni. Sen yel değirmenlerinden görüyor musun? Ya da rüzgar gülü görüyor musun?
Yasu duyuyor.
Nerede görüyorsun?
Çeşme.
Çeşme'de. Selçuk'ta da var.
Çeşme yok.
Var. Denizden gelirken görüyoruz ya. İşte yel değirmeni de bu kadar kolay dönüyor mu? Of, harika ya. Tebrik ederim seni. O zaman yapacağımız ev kalmadı. Artık arkadaşlara görüşürüz diyelim. Bu evlerle de, bu insan figürlerimizle de bunları yerleştirip biz şimdi oyunlar oynamaya devam edelim. Görüşürüz.
Yes.